Merhaba arkadaşlar. Nasıl oldu da hala Leonardo da Vinci hakkında bu şok edici gerçekleri bilmiyordunuz? Bugün size büyük dehanın hakkındaki sırları açacağım ve bakış açınızı tamamen değiştirecek. Leonardo da Vinci, resmi buluş tarihinden tam 400 yıl önce bisikleti icat etti. Aynı anda iki eliyle hem normal hem de ayna yansıması şeklinde çizimler yapabiliyordu. Söylentilere göre ebedi motorun sırrını da biliyormuş. Bazıları onun çizimlerinde bebek değil uzaylılar olduğunu düşünüyor. Gizlice, kilisenin yasaklarına rağmen geceleri cesetleri açıp inceleyen oymuş. Üstelik Osmanlı Padişahı II. Bayezid'e yazdığı mektupta İstanbul'da bir köprü inşa etme projesi sunmuş. Dahiyane bir proje ama gerçekleştirilememiş. Peki o aslında kimdi? Bir ressam mı? Bilim insanı mı? Simyacı mı? Yoksa gelecekten gelen bir elçi mi? Bu sadece büyük bir dehanın hikayesi değil. İnsan zihninin nereye kadar gidebileceğini anlamaya çalışma çabası ya da belki de onu taklit eden başka bir şeyin hikayesi. Leonardo da Vinci sadece Son Akşam Yemeği tablosunun ressamı değil, 7000'den fazla sayfa şifreli günlük bırakmış. Bunları sadece soldan sağa değil, ayna yansımasıyla yazmış, sanki kendi içinden kendine yazıyormuş gibi. Bazıları bu ayna yazısını bir şifre olarak görüyor. Masonlarla, ezoterik tarikatlarla ya da sıradan insanların açmaması gereken kadim bilgilerle bağlantılı olduğuna dair teoriler var. Da Vinci şöyle demiş, su dünyanın kanıdır. Bu İslam'ın suyu hayatın kaynağı olarak görmesiyle paralellik gösteriyor. Su kaynakları ve sulama projeleri 20. yüzyıl teknolojilerini önceden haber veriyordu. Bazı bilim insanları onun Orta Çağ'da Endülüs ve Osmanlı İmparatorluğu üzerinden Avrupa'ya ulaşan eski İslam bilim eserlerini bildiğini düşünüyor. İbn Sina, Avicenna, İbn al-Haysam gibi düşünürlerin eserleri onun üzerinde etkili olmuş olabilir. O sadece okumakla kalmamış, sanki kaybolmuş bilgileri yeniden keşfetmiş. Dünyayı sanki zaten nasıl işlediğini biliyor gibi görmüş. Fizik, biyoloji, mühendislik, sanat, müzik, optik, mimari, savaş makineleri, uçan araçlar, zamanınötesinde çizimler yapmış. Leonardo gizlice cesetleri açıp vücutları incelemiş. Kasları, kemikleri, iç organları olağanüstü bir hassasiyetle çizmiş.
Bu kilise tarafından kutsal olmayan bir hareket olarak görülüyormuş. Ama o devam etmiş. Çünkü vücudu tanımanın Tanrı'nın planını anlamak olduğunu savunmuş. Onun çizimleri öyle doğruymuş ki bugün bile anatomi alanında kullanılıyor. İlk embriyoyu tasvir eden kişi oymuş. Ancak bir çiziminde komplo teorisyenlerine göre bebek insandan çok uzaylıya benziyor. Uzun kafalı, orantısız yüz hatları, sanki birini ya da bir şeyi görmüş gibi. Bazıları Leonardo'nun 15. yüzyılda elde edilmesi imkansız bilgilerle donanmış olduğunu söylüyor. Bu yüzden ortaya şu teoriler çıkıyor. O bir zaman yolcusuymuş, dünya dışı bir medeniyetle temas kurmuş ya da kadim bir süper zekanın taşıyıcısıymış. Bu kurgu mu? Belki. Ama neden onun ebedi motor projeleri günümüz teknolojisi gibi görünüyor? Neden 21. yüzyılda çizdiği uçan makineyi yapıp uçurabiliyorlar? O uçmayı hayal etti. Kuş biçimindeki uçan aracı onun çizimi. 15. yüzyılda uçamadı ama çalıştı. Modern mühendisler onun planlarına göre aracı yapıp havalandırdılar. Mükemmel olmasa da temelde doğruydu. Şimdi düşünün, kuşun uçuşu, aerodinamik hesaplamalar, bunları bilgisayar ya da fizik eğitimi olmadan yaptı. Hepsi sezgisel. 1502 yılda Leonardo Osmanlı Padişahı II. Bayezid'e bir mektup yazdı. Haliç'e destek noktası olmayan ve eşsiz bir kemere sahip bir köprü önerdi. O zamanlar imkansız görüldü. Ve ancak 21. yüzyılda Türkiye'de bu köprünün küçültülmüş bir modeli inşa edildi. Projesi teknik olarak mümkün bulundu. Demek ki o sadece hayalperest değil, geleceğin mühendisiymiş. Kayıtlarda onun 4 saatte bir 15 dakika uyuduğu, yani çok fazla uyku yöntemi kullandığı yazıyor. Bu sayede günde neredeyse 22 saat aktif olabiliyordu. O sadece çalışmıyordu, adeta yanıyordu. Kayıtlarında bazıları simya olarak yorumladığı gizemli semboller ve formüller var. Felsefi taşı mı arıyordu? Enerji formülünü mü? Bazıları Da Vinci'nin yaşamı uzatma, bilinci dönüştürme, maddeyi kontrol etme gibi konularda takıntılı olduğunu düşünüyor. Bildiğinden fazlasını gösteriyordu. O sıradan biri değildi. Ne çağa ne mesleğine uyuyordu. Üniversite bitirmedi. Solaktı. Vejetaryendi. Savaşları sevmezdi ama savaş makineleri yapardı. Doğayı idealleştirir, insan bedenini evrenin yansıması olarak görürdü. Öğrenme deneyimin çocuğudur derdi. Sanat ve bilimi birleştirmişti. Dünyayı parçalara ayırmaz, bütünüyle görürdü.
Leonardo da Vinci 1519'da öldü. Ama insanlık düşünceleriyle onu yakalayamadı. Bir şeyi biliyordu. Henüz anlayamadığımız bir şeyi. Ya da belki o bizzat başka bir şeydi. Sadece bir dahi değil, kadim bilginin anahtarı. Elçi, makine, geleceğin hayaleti. Belki hala bir yerlerde bizi izliyor. Biz ise onun kim olduğunu anlamaya çalışıyoruz. Eğer bu videoyu beğendiyseniz lütfen kanalımıza abone olun ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizin Leonardo da Vinci hakkında en şaşırtıcı bulduğunuz gerçek hangisiydi? Yorumlarda bizimle paylaşın, tartışalım. Daha fazla şaşırtıcı ve ilginç içerik için takipte kalın. Teşekkürler.